Yeni bir video hazır mısınız? Şimdi yeni bir videoya başladık. Eren var yanımda. 2 At Eren 2'ye 2 savaş yapacağız.
Biri daha var, belki girer.
Yok, girmez, girmez ya.
Attım.
Attı. Destem bilmiyorum. Destem güzel. Eren'inki daha benden daha güzel. Al. Arkadaş.
Bende 3 2 seviye cehennem ejderhası var.
Eren bende daha başlamadı.
Ben de başladı kanki.
Kanka sen oynama ya.
Sal arkasına bir şey.
Abi oynama ya.
Kim?
Şimdi Ener şeyin de olsun bir. Bir yerinde duruyor. Kanka yedik.
Sanki ben ne atacağımı bilmiyorum.
Kanka oraya şey. Kanka sana bir şey diyeyim mi? Feda değil mi? Valkür mü?
Valkür mü?
<laughs> Valkür, Valkür. Uf ağzım.
Ya cehennem ejderhası.
Oğlum. Yedim. Yedim.
Oklar olmaz ya. Adamın kıvılcımı var. Çok büyük bir sorun.
Aldım.
Ama kuleyi de aldılar. Ana güzel yapmadık mı la?
Şu an çok güzel bir atak. Efsane.
Bende goblin fıçısı var.
Bende de bu.
Yalnız kuleyi uyandırdık.
Salak. Zaten uyanacaktı. Abi ciddi misin? Eren ben bir combo yapayım mı? Biriktirip.
Elito. Allah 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 Allah.
Kanka yedim.
Ölmek var dirilmek. Oklar var mı?
Yok.
Cehennem ejderhası. Ay cehennem ejderhası.
Ne cehennem ejderhası oğlum, ağzına vurdular.
Cehennem ejderhası bende var.
Eren soldakini bir baksana.
Ya alacak zaten, kuleye top da var.
Kanka yok.
Ben baş kuleye top diyorum.
Alırsın alırsın. Dur. Combo yapacağım Eren.
Felaket kulesi attı.
Aha. En büyük düşmanı şeyin.
Pekka'nın, golemin.
Eren
Ama neyle alacağımı tabii ki de biliyorum.
destek yap, destek bana, destek. Cehennem ejderhası attı. Tamam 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 tamam, ben onu alırım, ben onu alırım.
Tamam, onu da yenecek bir şey var. Ama ben de alırdım da. Ya.
Kanka.
O cehennem ejderhasını almak kolay.
Kanka sana bir gösteri yapayım mı? Hadi be.
Salak oğlum.
Neyse büyücüyü biraz şey yapayım. Kanka tamam.
Berat yandık yandık.
Atayım mı prensimi? Hiçbir şey yaramayacak.
Ben attım.
Uf buldum. Tamam Eren yendik, yapacak bir şey yok kanka. İlk maçta koydular. Kanka atacak bir şey var mı? Yok.
Yok.
Zaten yapacak bir şey de yok. Verdik maçı ya. Abi çok kötü oynadık.
Acayip kötü.
Aynen.
Bu sefer ben atayım. Arkadaşlar görsünler nasıl atılacağını.
Bunu ben sandık atacağım. Sanki bilmiyorum.
Belki 2'ye 2'ye basıyorsunuz. Sonra arkadaşlarla oyna ve sonra klanla paylaş. Gel Eren. Ve arkadaşınız geliyor. Bu kadar. Orman.
Orman arenası.
Şimdi Eren atma atma abi.
At bir şey, at bir şey.
Ben onu yapamam abi. Dur, dojlama şimdi. Aha.
İyi ki oklarım var ha.
Benim. Değil mi?
Valkür. Bak Valkür at şuraya bak.
Dur.
Tam köprünün oraya.
Aha uyandı. Aç aç sen aç sen at onu.
Köprünün oraya at.
At onu.
Ya atsana Valkür'ü.
Sen at onu. Ha, at onu. Sen at onu.
Korumaların işi tamam. İyi ki Valkür attık. Dur dur bir şey daha ver.
Salak onu. Ha, adam atmış. Bir de
Oğlum ben neden oraya tornado atayım?
Eren bir de ne attım? Domuz binicisi. Tamam kanka aldıkmış.
Alamadık.
Al.
Emin misin?
Bak bakayım canına bak kulenin.
Oklar.
Yara salak. Oklarım yok şu an.
Abi.
Şu an yok.
Ya benim gerçek çarım da 8'de de bu abimin.
Dur Eren onu aha, adamsın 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 büyücü.
Bende Elto var. Elto. Onun adı Elto.
Kanka o lütfen tamam abi ciddi misin?
Abi ya.
Neyse ya Eren. Kanka 8 XP'm olsun komboyu izler misin?
Ne yapacağım ki?
Kanka o işe yaramayacak. Yıldırım aradım. Ulan mı?
Yıldırım atmadık.
Kanka şu an 8 iksirim olmasını beklemedim çünkü korumalar geldi.
Korumalar bir şey yapamaz.
Yapar kanka.
Ne yapacak acaba?
Kanka yapar yani. Baksana ne biçim vuruyorlar.
Ya.
Eren bekle atma onu.
Ne yapacak acaba?
İkili prens atalım mı?
Zaten alacağız. Abi bir şey yok mu elinde ya?
Var tabii kanka. Boşuna attım. Boşuna attım abi.
Benim sayemde yapmasaydım.
Devam ediyoruz. Şu an dur.
Asla desene.
Şimdi açayım. Ay pardon. Bir ses geldi kapıdan. Ay işte babaannemden. Video çekiyoruz dedim. Şimdi ne gelmiş? Şey zamanı. Dur, yanlış yere gitti. Şimdi Eren at kanka istiyorsan.
Klan savaşı gelmedi. Sen at ya. Sana daha kolay.
Ne alakası?
Çok ala.
Davet et. Allah dur yani.
Davet et değil.
Ben niye bu kadar yanlış şeyler yapıyorum? Eren adam katıldı sana bir şey değil mi? Adam Şimdi Eren çok güzel.
Büyücü at bak. Dur şimdi ben deyince at.
Ya ne var lan? Allah'ım istediğim gibi at.
Dur atma.
At bir şey at. Balon mu attım? Ben de balon atayım mı? Yedik.
Abi.
Combo.
İyi ki büyücü attın ha.
Hemen balon.
Ya bir işe yaramadı.
<laughs>
Abi o mızraklı gombi. Goblin. Goblin dedim.
Bir kere vurdu lan. At onu. Önüme. Aha dalmışsın.
O ball right. Berat. Berat. Berat.
Kanka bir şeyim yok. Şaka yaptım.
Oklar vardı sende yine. Love.
Kanka lapis.
Sazı.
Kanka bir şey minyon var mı? Adamsın.
Oğlum bende minyon sürüsü olmaz mı? Wall Rider kim yapacak acaba?
Abi çok güzel.
Umudu güzel.
Arkadaşlar da şu an alabileceğiz mi alamayacağız bence. Devam ediyoruz. Zaten devam edeceğiz. Biz neyin kafasını işte. Ah ah hayır yanlış şey. Şimdi bunu attım. Sen bana arkama destek atar mısın? Minyon?
Hı?
Yok mu?
Yok ki.
Minyon da mı yok? Benim minyonum var da bayağı canı az ya. Ay işte canı az demişim.
Boş ver, boş ver.
Şimdi.
Kaybettik. Anam kaybetmedik lan.
Benim sayemde lan.
Ne senin sayende?
Eren bir tane kule alırsak yenebiliriz lan.
Nasıl acaba? Sende bir elit var.
Sağ. Dur o şeyler vurmasın diye. Adamsın adamsın, çok güzel bir şey attım. Eren tamam. Abi otur.
Ne tamam oğlum, ne tamam.
He tamam bak. Bak koydu.
Ama çaktırmadan vuruyorum, fark ettin mi?
Eren benim elimdekine görmen lazım. Aha. Oğlum yeniyoruz lan.
Ne var, golem mi?
Çeviririz miyiz?
Yenemiyoruz.
Çevirir miyiz?
Sallama, çeviremeyiz.
Çeviririz.
Evet, onları görmüyorsun galiba.
Kanka görmüyor musun?
Zehiri görmüyorsun galiba.
Kanka öldürmez. Öldürmeyen zehir işe yaramaz. Çok, çok mantıklı olmuş. Hemen
Ya işte ya.
Kanka dur. Kanka dur. Kanka dur. Kanka.
Alamadık, alamadık. %100 ki alamadık.
Kanka canına bak. Kanka domuz bincisi var bende.
Allah. Bir ok var mı?
Var. Aldım.
Abi çevirdik çevirdik abi çevirdik.
Nasıl?
Abi çevirdik. Oklar olmasa gittik. Oklar olmasa gittik Eren. Abi oklar çok şey yarıyor ya. Allah. Eren taş sandığı açacağım hadi kanka. Bir maçta atıyorum. Eren nasıl çevirdik oğlum biz? Onu. Değil mi?
Adamın adı Taklakin.
Dombul Silva.
Oynadım.
Ben de yok ben de oynayayım. Kanka hemen atma, iksirin de olsun bir.
Ya bana ne ya? İksir miksir tanımam ben.
Gerizekalı sonra da böyle yenilirsin. Adamlar ilk hamleyi yapsın.
Hiç umurumda değil. Ben ilk hamleyi yaparım.
Çünkü olsun.
Ne yapıyorsun Berat sen? Orada cadı var.
Daha büyük bir sorun var.
Ne?
Ne olabilir?
Gördün mü? Bu şey oldu.
Ulan sen niye bir şey atmıyorsun kanka, mal mısın?
Bir şey yok da adam akıllı oraya atmıyor.
Kanka kolon attı, bir şey atar mısın?
Yok.
Kanka bende var. Bende var, bende var. Şu an bende var.
Minyon sürüsü ise tek yer.
Minyon serisi. Minyon serisi evet.
Hı.
Eren ne var ya çok kötü oynuyorsun oğlum. Abi senin...
Ben mi?
Abi
Haydut çıktı, haydut çıktı, haydut çıktı.
Oğlum senin kaç iksirin var lan?
Haydut bizi mezara gömecek. Haydut bizi mezara gömecek.
Abi adamın canını indiremedik kulesinin. Abi adamın canını indir.
Gel ikimiz kapışalım.
Nasıl?
Ya bu dostluk savaşı.
Eren beni alır lan. Sen ben altıncıyım.
Dur dur, deste değiştireceğim ben.
Kötü abi. Atıyorum attım. Abi Eren alır bunu ya. Şimdi. Hadi Eren. İlk hamleyi sen yapıştırsın. Beklerim ben 2 dakika bile beklerim. Sıkıntı yok benim için. Video uzar. Sen
Abi ya. Abi. <laughs>
Hehehe. O sen 3 4 miymiş? Ya şerefsiz ne lan?
Şeyde böyle.
Abi ciddi misin? Ya.
Araya kaynak yapsın bari.
Ya bu ne ya? Benim kadronun aynısını almış ya.
Hayır abisi, bende Hog Rider yok.
Yaklaşsana gerizekalı.
Yok, desen görün.
Hog Rider'dan başka ne yok? Her şey var. Sola bak.
Yo abisi. Abim Stats Royale'den baktı.
Çalışıyor. İşte
Ben nasıl 8. arenaya çıktım zannediyorum.
Stas Royale'de benden baktı.
Eren oğlum oraya şey atmayacaktın. İyi şey yedin.
Halt.
Eren.
Za.
Za.
Abi.
Dodge mekanik kardeş.
Valkür'ün şu an işi bitti.
Kanka. Bak bakayım burada ne var.
O büyücük bir kilitlensin. İnşallah okları yoktur. İnşallah okları yok.
Kanka emin misin olmadığını?
Teşekkür ederim.
Kanka onun için başka bir... Hadi dol, hadi dol. Abi dol, abi dol, abi dol, abi.
Onun içinde iskelet ordum var benim.
Kanka yok.
Sen iskelet ordusu kullanmıyor musun?
Yok.
Ben kullanıyorum.
Eren canını vereyim. Kanka senin için çok güzel bir şey var biliyor musun? Bir de Valkür. Combo.
Valkür'ü neden attın şimdi?
Baba combo çaktı.
Ben bir tek yavru ejder attım.
Baba combo çaktı. Eren oklar.
Berat, hayaller böyle mahvolurmuş. Yani üzülme. Bir şey atma, döverim seni.
Kanka. Kanka kanka. Aha.
Hepsine var, hepsine.
Hepsine mi var kanka?
Oya. Oklar neden attın, amacın ne?
Ya.
Ölüm. Berat'ın kulesinin canı da az. Ay yok, alamayacaktım. Kanka oklar yok bende.
Abi şansına bak ya. Gel lan teke tek. Oğlum ben taç sandığı açıyorum. Gerizekalı taç sandığı açmadan ben bu videoyu bitirmem. Gel 2'ye 2 yapalım. Bitirmem oğlum.
Ben de 9 level oldu.
Gel.
Az kaldı.
Benim daha çok. Of en sevdiğim.
Ben desteni yine de görebiliyorum bak.
Hani bak. Ben de seninkini yoruluyorum. Eren şu an sen kanka ikimiz de çok güzel bir şey atalım kanka. Sen şeyi at, minyon sürüsünü. Şimdi at hatta.
Cadıyı da halledeceğim.
Tamam.
Cadıyı da halledeceğim.
Ben hallederim, ben hallederim.
Bombacı.
Ha, bombacıyı da ben hallederim. Sıkıntı yapma oğlum sen.
Aa.
Ya sen
Ha.
Arkadaşlar Eren gidiyor, az kaldı.
Dur abi geldim. Berat taş sandığında kaç kaldı?
Taçlandırma 2.
Bu maçı kazanırsak at Valkür.
İnşallah. Evet. Eren bir de ne attım büyücü.
Ya Mega dal kavuk ya.
Kan kestim.
Abi Mega dal kavuğu kesmek kolay.
Salak büyücü ne kadar vuracak biliyor musun oraya?
Ne kadar?
Çok fazla.
Mantığına.
Tahmin edemeyeceğin kadar. Çok mantıklı bir şey söyledim Eren.
Çok retro. Çok retro.
Eren çok yanlışlıkla çok kötü bir şey açtım kanka.
Ben atladım ki onu.
Ben attım.
Niye attın?
Oldu.
He?
Şimdi adam beni alacak. Oğlum.
Abi Tesla şey mi veriyor?
Ne?
Alan hasarı mı veriyor?
Evet.
Yeni öğrendin mi?
Yok lan. Test.
Gerçekten yeni öğrendim.
Yok oğlum testo. Atma atma onu.
İstediğimi atarım. Allah Allah.
Al.
Prens prensi itiyor, fark ettin mi? Ağzına golemin, golemden golem.
Tek attık lan goleme.
Atarsın tabii, baksana. Çok kötü yaptı ya. Çok kötü bir şey yaptı.
Evet. Abi ben de okları atmak da. At oraya. Evet.
Öfken, öfken.
Sen öfkem diye bir şey.
Öfken yok mu?
Yok fakirim ben.
Niye? Niye fakirsin? Aldı gol.
Ben aldım.
Adam top attı ya.
Koru Eren, koru Eren, dalma yok, dalma yapma oğlum, dalma.
Topları alayım.
Sak topu ne yapacaksın gerizekalı? Aa çok yanlış şey, yanlış attım. Olsun alır. Alır, cadıyı alamadı. Eren. Aynen sen orayı savun. On. Eren. Eren. Oklar yok mu oğlum sende?
Var. Ya alırız, boş ver. Ya abi senin dondurmana al işte ya.
Alırız. Oğlum sen sıkıntı etmesene.
Kanki sana iki şey lazım dedik. İki kupa almalıyız.
Kanka oradan şey atar mısın?
Ney?
Onu.
Yağmur yağdı. Üşümüyorlar mı?
<laughs> Ya Eren çok mantıklı. Kanka.
Aha bitti.
Nereye bitti kanka? Ben bitti demeden bitmez.
Aa bende de büyücü var. Biz bitti demeden bitmez ulan.
Dur kanka bitecek dur. <laughs> Dur bitecek. Kanka biz demeden bitecek lan dur.
Oğlum golem ya.
Abi golem çok uyuz ya.
Ne yapalım, yeneceğiz yine de.
Kanka çok güzel bir elimde çok güzel bir şey var. İstiyorsan atayım.
Benim de öfke var.
Kanka benim de ejderha var.
O bebek ejderha. Ejderha başka yani. Karıştırmayalım.
Koyduk.
Adamın eline verdik.
Arkadaşlar şimdi açıyorum ve videoyu bitiriyorum. Yes. Okay. Okay, let's. Allah'ım hadi güzel bir şey. Bismillah. Bismillah. 3 taş iyi bayağı.
Ender çıkacak. Fırını da ne yapacaksın?
<laughs> Götüme sok. Evet.
Sende 3 deste mi var?
Sen de?
Bende 5 deste var.
Nasıl becerdin?
Bilmiyorum, geldiğimde öyleydi.
Yuh. Ben bu arada oyunda bayağıdır oynamıyoruz. Şimdi. Klanın adı Ay Yıldız. Çok az klanlıyız. 9 kişiyiz. Maç yapıyor adamlar. İnşallah yener. Oo.
Yenemez, yenemez.
Niye?
Lafını geri al.
Bence de yenemez. Adam combo dizmiş kendi destesine bayağı. Yani anlı şanlı combo. Oğlum bu bize gelse tek atardı lan.
Oğlum o ne? Anlaşanlı combo mu?
Anlı şanlı komboyu yapmış adam. Tamam. Tamam arkadaşlar, burada videomuzu bitiriyoruz. Adamımız yenemedi. Bayağı farkla tak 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 yenildi. Videomuz bitiyor. Evet, pardon. <laughs> Like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Ve bu video çok güzel olduğu için bir like patlaması, yani bir 1000 beğeni bekliyorum arkadaşlar. İyi günler. Nasıl istiyorsanız atabilirsiniz de. Yani iyi bir like patlaması olsun. Şimdi kapatıyorum videoyu arkadaşlar. Kapattım.